Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars Sneak Peek bölümüyle karşınızdayım. Sneak Peek bölümüne Hank kostümünün çekilişiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için içerik üreticisine destek kısmına slorien yazmayı unutmayın. Onun dışında kanala abone olup videoyu beğenin. Sneak Peek bölümüne sizlerden 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Bu bölümde yeni yengeç restorana bakacağız. Yeni kulüp etkinliğine bakacağız. Yeni oyun modları, 100 tane güç yemeği açılımı, Brawl Pass'tir, yeni arka plandır, müziktir, hepsine bakacağız. İlk olarak arka plan ve müziğe bakmak istiyorum arkadaşlar. Arka planımızı görüyorsunuz. Bu yeni karakterin arka planı olabilir. Müziği de bu şekilde. Şöyle bir de arkadaşlar, evet, yükleme ekranını gördünüz. Yeni karakter Mo'nun yükleme ekranı ve arka planı bu şekilde. Sünger Bob arka planına geldik. Arka plan bu şekilde. Şu anda ses duymuyorsunuz arkadaşlar. Ben eminim ki bu %100 telifli. Şöyle bir de yükleme ekranına bakalım. Evet, Sünger Bob'un yükleme ekranı bayağı bir güzel duruyor. Yeni efsanevi karakter Kenji'nin arka planına geldik arkadaşlar. Bu arada Hank kostümü buraya bayağı bir uydu. Müziği bir dinleyelim. Bu müzik bana nedense çok tanıdık geldi. Bilmiyorum daha önce var mıydı ama varsa yazabilirsiniz yorumlara. Şöyle bir de yükleme ekranına bakalım. Oo, yükleme ekranı da yine gerçekten çok güzel duruyor. Bir varmış bir yokmuş kostümlerinin arka planına geldik. Bunun da bir müziğini dinleyelim. Sanırım burada müzik değişmedi. Bana yine bu da tanıdık geldi. Bir de o yükleme ekranlarını bu sefer gerçekten bayağı sağlam yapmışlar. Bunu da ben yine beğendim. Reis geldi. Cadılar Bayramı arka planı. Bu müziği seviyorum hocam ben. Baştan bir dinlemek istedim. Şimdi bak, burası çok mühim. Çok güzel yükleme ekranları vardı. Aynı yükleme ekranı hocam. Niye değişmedi? Cadılar Bayramı'nda ben bir şeyler bekledim de çıkmadı arkadaşlar. Yeni arka plan ve müziklerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben genel olarak beğendim. Şimdi gelelim yengeç restoranımıza. Biliyorsunuz ki bir Sünger Bob işbirliği vardı arkadaşlar. Bununla beraber yeni güç yemeği oyuna eklenecek ve bu güç yemeklerinin içerisinden bu yeni görmüş olduğunuz güçlendirmeleri kazanacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu güçlendirmeler 3 farklı seviyeden oluşuyor. Yani hepsine bakmamız gerçekten neredeyse mümkün değil gibi. Kostümleri denerken denk gelenlere göz atmak istiyorum ben. Onun dışında bu yengeç restorandaki teklifler arkadaşlar günlük olarak yenilenecek ve bu yengeç restorandaki teklifleri satın almak için yeni görmüş olduğumuz yengeç parasını biriktirmemiz gerekiyor. Peki bu yengeç parasını nasıl biriktireceğiz diye soracaksınız. Hemen sizlere söyleyeyim. Bu yeni görmüş olduğunuz iki oyun modundan toplayabileceğiz. Onun dışında yine bu dış etkenin bulunduğu modlarda aynı şekilde ilk galibiyette bu paraları alabileceğiz arkadaşlar. Markette muhtemelen yine bu paraları satın Alabileceğimiz özel teklifler gelecek. Son olarak da Brawl Talk'ta da zaten gösterilen bir günlük alacağımız ödüller olacak. Yani birinci günde yine 100 para alacağız. İkinci günde 100 para alacağız. Üçüncü günde 100 para alacağız. Bunu zaten Brawl Talk'ta göstermişlerdi. Yani o paralarla birlikte Yengeç Restoran'dan güç yemeklerini alabileceğiz. Teklifleri satın alabileceğiz. Onun dışında da tabii ki kulübümüzün içerisinde de arkadaşlar aynı şekilde paranın biriktiği bir kavanoz bulunacak ve bu kavanozu tamamen doldurduğumuz zaman görmüş olduğunuz Sünger Bob El Primo kostümünü alacağız. Yani ücretsiz bir şekilde bu kostümü alabileceğiz arkadaşlar. Onun dışında yine bakın farklı hedefler var. 50.000 puanda 10 elmas, 100.000 puanda 10 elmas, 200.000'de, 300.000'de ve 400.000'de de kostümü almış olacağız. Yeni etkinlik market detayları bu şekildeydi. Ben şimdi istiyorum ki 100 tane güç yemeği açalım bakalım 100 tanenin içerisinden neler çıkacak. Evet, şöyle bir açtım bakalım. Baloncuk çıktı içerisinden. Ya bu kadar arkadaşlar. Birinci seviye baloncuk çıktı yani. Ekstra hiçbir şey gelmeyecek. Şöyle bir tane daha açmak istiyorum. Evet, hamburger de buradan çıkmış oldu. Tank karakterlerde falan kullanabildiğimiz. Üçüncü paketimiz geliyor. Evet, zurna çıktı hocam. Klarnet pardon. Saat klarnet çıktı buradan da. Şöyle bir tane daha güç yemeği serisinden açıyorum. Spatulamız geldi bu sefer de. Yani içerisinden ekstra hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yani bu açılım bu şekilde. Gönül isterdi ki farklı şeyler de çıksın. Köfte çıktı hocam. Oo, yem toplarıymış. Tamam hocam. Düşmanı vurduğunda bir yem topu alırsın. Kısa bir süreliğine atışlarının hedefin peşine takılır diyor. Evet, bir tane daha geliyor ve yosun sodası çıktı. Bunun içerisinden de yine farklı bir özelliğe sahip. Marketin içerisinde bu şekilde farklı teklifler de yine bulunabilecek arkadaşlar. Mesela Brock sahilde kostümü aslına baktığın zaman bayağı ucuza da satılıyor. 7200 puan. Hem güç yemeği açabileceksin hem star hediyesi açabileceksin. Farklı farklı olaylar dönecek bu markette. Onu da arada söyledikten sonra evet yine güç yemeğinden bize klarnet çıktı. Şöyle bir tane daha açıyorum ve yine burger çıkardık. Bir güç yemeği daha açıyorum ve yine köfte çıkardık hocam. Restorandan tekrardan bir tekliflerimizi açalım arkadaşlar. Yani bu şekilde sürekli teklifler burada yenilenecek. Bakalım mega fırsatın içinden mesela ne çıkacak şu anda? Star hediyesi çıktı. Yani çok da acayip bir mega değildi sanki. Ya bu sefer şanssız oldu sanırım. Çok da bir şey gelmedi gibi yani. Buradan farklı farklı şeyler yakalayabileceğiz. Aynen güç yemeğinden verdik. Güç yemeği bir tane daha açtığım zaman yem topları geldi. İçerisinden genel olarak hep aynı şeyler çıktığı için arkadaşlar ben burayı tamamen maxladım. Birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviyeye güç yemeği paketlerinden açarak özellikleri geliştirebiliyorsunuz. Yani spatula düz spatuladan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altın spatulaya dönüşüyor. Daha sonrasında led spatulaya dönüşüyor. Ben şöyle hızlı bir şekilde geçeceğim. Siz durdurup okumak isteyenler varsa özelliklerine de bakabilirler. Yosun sodası var, yosun suyu var ve en son yosun karışımına dönüşüyor yine. Hangi karakterlerde olduğunu da bu arada görebiliyorsunuz. Baloncuk vardı. Baloncuk Tırtıl baloncuğa dönüşüyor ve zürafa baloncuğa dönüşüyor. Yine kullanılabildiği karakterler bu şekilde. Yem topları daha sonrasında yem kovasına ve yem canavarı mı oluyor? Yok, aperatife dönüşüyor en sonunda. Hani bunların seviyesi arttıkça arkadaşlar özellikler de daha fazla artıyor. Bunun açıklaması yok bu arada. Evet, en sonuncu da var. Son olarak da burada taslak ananas var. Yine görmüş olduğunuz gibi atıcı karakterlerde geçerli oluyor. Gece ananasına dönüşüyor ve en son ananasa dönüşüyor. Marketin olayı tamamıyla bu şekildeydi. Güç paketi açılımını da yapmış olduk. Hem de size etkinlikten de neler alacağımızı tamamen göstermiş oldum. Ve gelelim Brawl Pass'imize arkadaşlar. Evet, Brawl Pass'in açılışı bu şekilde, artık bir animasyon bulunuyor. Hocam evet, Brawl Pass Plus'ı bu şekilde açmış olduk. Gerçekten güzel bir animasyon yapmışlar. Brawl Pass'teki ödüllere bakacak olursak burada yine bir farklı rozet görüyoruz. Sünger Bob rozetleri bence gayet güzel gözüküyor. Onun dışındaki ödüllerin ben değiştiğini pek fazla zannetmiyorum. Oraları değiştirmiyorlar. Yeni sprey bu şekilde. Şöyle devam edelim. 1000 kredimiz yine duruyor. Evet, yine farklı bir Sünger Bob rozeti. Ağlayan Sünger Bob rozeti. Oo, kaslı. Hocam bayağı bir kaslı bu arada. Bu güzel bir rozetmiş yine. Hocam burada sevgiler saçan bir rozet. Oyuncu simgesi altın simge gibi bayağı güzel duruyor bu da. Yine farklı bir görüntüye sahip ve tabii ki hocam şu Mortis kostümlerinin hepsini bir görelim. 3 tane de Mortis kostümü. Hatta şöyle bir tane Mortis'i aldığım zaman evet, görmüş olduğunuz gibi Kare Pantolon isimli bir oyuncu ünvanı burada var. Şimdi gelelim hiper şarjlara. 6 tane yeni hiper şarjımız var. Poco'nun hiper şarjına bastığınız zaman arkadaşlar ulti attığınızda kendinize bir kalkan alıyorsunuz. Eğer canınız fullse kalkan alıyorsunuz. Full değilse de aynı şekilde karakter can basıyor. Mortis'in hiper şarjına bastığınız zaman arkadaşlar attığınız ulti size doğru geri geliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki kere hasar verebiliyor. Squeak'in hiperine bastığınız zaman ultiniz isabetli olursa tekrardan etrafa saçılıyor ve bir kez daha patlıyor. Tara'nın hiperine bastığınız zaman evet, ultiniz kocaman oluyor arkadaşlar. Nani'nin hiperine bastığınız zaman Pete gittikçe büyümeye başlıyor ve daha hızlı hareket etmeye başlıyor. Şu anda görüyorsunuz kafamız gittikçe büyüyor. İnanılmaz büyük bir hale geldi. Of. Of oğlum, Nani kadar oldu lan bu resmen. İnanılmaz bir hasar da verdi. Son olarak Surge'ün hiper şarjına basınca birinci seviyede bile olsanız direkt 5. seviyeye geçiyorsunuz ve mermiler inanılmaz uzağa gidiyor. Ve geldim yeni oyun modlarına, biliyorsunuz ki üçlü hesaplaşma oyuna eklenecek. Abi map'in farkına şöyle bir bakın. Bu normal hesaplaşma haritası. Bak duvarlara şu an bir dikkatli bakın. Bu da üçlü hesaplaşma haritası. Bakın duvarlar çok daha küçük gözüküyor. Yani map çok çok daha büyük. Üçlü hesaplaşmada toplamda 4 tane takım var arkadaşlar ve her bir takım arkadaşınız ölmeden tamamen elenmiyorsunuz. Yani bir tane takım arkadaşınız yaşasa bile her türlü maç devam ediyor. Yani ben size haritayı falan göstermek istedim. Sonuçta bu hesaplaşma yani herhangi bir farklılık falan da bulunmuyor. Ha, burada Hocam birbirlerini yiyorlar. İkinci oyun modumuzda deniz anası avı. Ortada görmüş olduğunuz gibi deniz anaları var. Ve bu deniz analarını arkadaşlar şu şekilde toplayıp üzerinizde 5 saniye boyunca tuttuğunuz zaman bu deniz anası sizin takımınıza gelmiş oluyor. Toplamda da bakın 20 tane deniz anası toplamanız lazım. Ve artık geldim en beğendiğim, en sevdiğim bölüme, kostümlere bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Brawl Pass kostümü olarak Mortis kostümü oyuna eklenecek. Valla dış görünüş olarak gayet, oha lan elindeki ne kadar büyükmüş. Gayet güzel gözüküyor. Ekstra bir ses duyamadık hocam. Şöyle bir de bir kazalım. Evet, kazdığımızda oha ultine yanlışlıkla attım bu arada. Yanlışlıkla attım. Valla düz vuruş efekti falan da yine aynı şekilde gayet güzel gözüküyor arkadaşlar yani. Şöyle ultiyi bir daha attım. Yani güzel efektler, değişik. Kulüp etkinliğiyle ücretsiz bir şekilde alacağımız Sünger Bob El Primo kostümü animasyonu bu şekilde, dış görünüş olarak da yani hocam farklı duruyor. Bence güzel duruyor yine. Ücretsiz bir kostüm ve gizemli bu arada. Mortis kostümü destansıydı. Bu gizemli. Bunu zaten ücretsiz de alacağız. Evet, düz vuruş efekti bu şekilde. Yine baloncuklar görüyorsunuz. Su baloncukları falan da var. Şöyle ultimi basıyorum. Yine hocam oha gökkuşağı falan yine çıktı bak. El Primo'da yine bunu yapmışlar. Daryl'a uzun zamandır kostüm gelmiyor dedik ve yeni Plankton Daryl kostümü oyuna eklenecek. Yine aynı temadan olan bir kostüm ve destansı bir kostüm. Yani dış görünüş olarak yine gayet güzel duruyor. Bu arada bu yeni temadaki kostümler çizgi film temasını da andırıyor arkadaşlar. Yani hepsi çizgi film temasındaki kostümler gibi çizilmiş. Bakalım Daryl'a bayağıdır bir kostüm gelmiyordu. Dış görünüş olarak bence güzel. He, düz vuruşunda da bu şekilde yeşil bir şey fırlatıyor. Ne fırlattığını bilmiyorum. Hocam süperimizde yeşil bir kalkan çıktı bu arada. Yine farklı bir renkte ve güzel duruyor. Sıradaki kostümümüz Sandy Jessie kostümü. Kendisi böyle gözükmesine rağmen arkadaşlar süper ender. Benim bir garibime gitti yani. Ben bu kostümden süper ender beklemiyordum. En az bir destansı bekliyordum. Oyun içerisindeki görünüşü gayet güzel. Düz vuruşuna bakalım. Oo. Nasıl süper ender kardeşim bu? Ha bu baloncuk şeyi var ama he. Biz o baloncuktan dolayı görüyoruz. Bunu kostümün efekti sandım arkadaşlar. Bu bizim etkinlikte gelen güçlendirmelerden bir tanesi, haberiniz olsun. Kostümün efekti değil. Süperime bastım. Abi süperin gidişi de çok güzel. Ve kendisi de çok güzel. Yani Süper Ender için gayet 10 numara bir kostüm yine. Bir diğer Süper Ender kostüm Mr. Krabs Tick'e geldik. Abi bu kostüm nasıl Süper Ender ya? Bu kostümlerin hepsini nasıl Süper Ender yaptılar ben anlamıyorum. Yine gayet güzel bir Tick kostümü. En az bir destansı bekliyorum ben bundan. Ama gelmesin yani. Yalan yok hocam. Destansı gelmesin ki bu kostümleri daha rahat bir şekilde satın alabilelim yani. Destansı gelsin de istemem. Bence gayet yine güzel. Yani hocam elinde para tutuyor bu arada. Bak para çuvalı fırlattı. Bu da yine hocam gördüğünüz güçlendirmelerden bir tanesi. Yani hocam Tick'e yeni bir özellik yoksa gelmedi. Meteor atıyor abi. Şöyle bir de ultiye attım. Gözler çıkıyor abi. Aa tabii kafası tam yok. O yüzden sadece göz çıkıyor. Sürekli kostüm eklenen karakterlerden bir tanesi Buzz karakterine de Patrick Buzz kostümü geliyor. Hocam destansı ve animasyonda yine güzel. Evet görmüş olduğunuz gibi bir deniz yıldızıyız zaten. Bence Buzz'a çok yakışan bir kostüm olmuş. Yine dış görünüş olarak da güzel duruyor. Etrafımızda yıldızlar falan saçıyoruz. Düz vuruşumuzda baloncuklar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir de Evet, süperimizde de ne çıktığını bilmiyorum. Çizgi filmi izleyenler yorumlara yine yazabilir. Yine güzel bir destansı kostüm. Bu temadaki kostümler bu şekildeydi. Şimdi geldik ikinci sezonun kostümlerine. Tabii ki yine ilk olarak Brawl Pass kostümüyle başlıyoruz. Skeletal Surge ismi bu arkadaşlar. Yani bunun Türkçesi yok mu hocam ya? Oyun içerisine yazmamışlar. Yani bizim notlarda da Skeletal Surge yazıyor arkadaşlar. Kostümün dış görünüşü bu şekilde. Renk seçenekleri ve normal hali toplamda yine tabii ki 3 tane bulunuyor. Valla dış görünüş olarak yine bence gayet güzel. Yani bu iki Brawl Pass'te gönül rahatlığıyla alınabilir gibi duruyor. Şöyle hocam bir serisinden ben direkt bir zıplayayım. Oo, yere düş. Oho, ne diyorsun sen ya? Efektler bayağı iyi. Bak zıpladığım noktayı iyi izleyin. Düştüğüm noktaya bak. Uf. Byron'ın bir sirk sunucusu Byron vardı. Onun ultisine benziyor abi. O düştüğü noktada. Bayağı bir güzel. Son seviyede elimize kılıç geldi. Şu iskelet kafasından olan kalkanımız. Allah, Surge sezonunu kesinlikle kaçırmayacağım. Hiçbirini kaçırmayacağım ama yani alacaksanız eğer ikisinden birisini ben Surge'ü almanızı tavsiye ederim. Bu kostüm daha bir iyiymiş yani. Yeni Draco kostümüne geldik. Bekliyor muydunuz bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu kostüm efsanevi bir kostüm ve animasyonu görüyorsunuz. Animasyonu bu şekilde. Kostümümüzün ismi Dread Knight Draco arkadaşlar. Bu İngilizcesi yine, yani Türkçesini şu anda ulaşamadık. Tabii ki efsanevi olduğu için her şeyi var. Efekt, animasyon, ses kaplama, al aşağı vesaire. Öncelik olarak bir sesini dinlemek istiyorum. Ne diyecek?
Your screams, my symphony!
Evet, değişik böyle bir kalın bir farklı bir ses var yani. Yani gördünüz hocam. Bir dönüşmeyelim. Şöyle bir düz vuruş. Hayda. Bayağı iyi efekt. Alaşağı modeli. Alaşağı modeli de yakıyor. Alaşağı modeli de yine gayet güzel. Şöyle bir dönüşelim. Allah arkadaşlar bence gayet güzel. Ya dış görünüş olarak da iyi gibi. Şu vuruşunu bayağı bir beğendim bu arada. Ultisindeki vuruşu bayağı bir sağlam. Ve sırada yeni Mandy kostümümüz var. Mandy de biliyorsunuz ki aşamalı kostümüydü. İsmi Malicious Mandy. Yani Brawl Talk'ta gördükleriniz arkadaşlar. Bunları Türkçe'ye çevirmişler daha. O yüzden Türkçelerini söyleyemiyorum. Bizim için önemli olan zaten şu an efektleri, animasyonları ve dış görünüşü. Valla dış görünüş olarak ne yalan söyleyeyim çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Aşamalı kostümüne çok yakıştıramadım. Efektlerini bilmiyorum. Efektlere bir bakalım. Yani efektler, ulti önemli abi. Oha! Oha, ulti çok iyi. Ulan ejderha yolladı. Ne yaptın sen? Oo, bu ejderha bu inanılmaz, inanılmaz. Yani düz vuruş efekti de yine kostümle alakalı. Bir diğer efsanevi karakter olan Kit'in yeni kostümüne de şöyle bir bakalım. Bu da yine görmüş olduğunuz gibi destansı bir kostüm. Dış görünüş olarak bu şekilde. Kit'e de yine güzel bir kostüm geliyor. Şöyle bir de hızlıdan efektlerin... Oha! O ne?
Ulan bariyer mi atıyor? Ne atıyor? Bariyer gibi görüyorum. Değişik bir görüntü. Şöyle bir de ultiye basacağım ama yani ultide bir şey göremeyeceğiz arkadaşlar. Bu arada yine görmüş olduğunuz gibi bizim güçlendirmeden dolayı almış olduğumuz güç küpü. Ve geldik sırada Nani kostümüne. Nani kostümü de hocam destansı bir kostüm. Yani gayet güzel. Bunun gizemli kostümü çok güzeldi. Destansı olarak da bayağı güzel yani havada uçan bir kostüm getirmişler. Karakterin hali değişmiş. Oyun içerisinde de yine görmüş olduğunuz gibi karakter uçuyor arkadaşlar. Şöyle bir düz vuruş efekti. Oho. Sen ne diyorsun ya? Vallahi arkadaşlar gayet güzel. Şöyle bir de Peep'in görüntüsüne. Oydi ne diyorsun ya? Yanan Peep geldi resmen. Şöyle bir de bir ışınlanalım. Işınlanınca böyle gözüküyor. Şöyle bir de bunu bir patlatalım bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? Oo, patlayınca da yine farklı bir efektle geldi. Gayet güzel. Kesinlikle alınması gereken bir Nani kostümü. Pearl karakterine geldi sıra. Pearl'ün de yine yeni bir Süper Ender kostümü oyuna eklenecek arkadaşlar. Farklı bir görüntüye sahip. Ben görüntü olarak beğendim aslında kostümü. Hani Süper Ender olduğu için inanılmaz bir beklentiye girmiyorum abi. Süper Ender için gayet güzel duruyor. Sonuçta 2750 mücevher. Şöyle bir... Vay. Efekt güzel arkadaşlar. Ben efekti beğendim. Bacayı doldurduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi yeşil bir duman çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir de bir patlatalım. O patlattığımız zamanki efekt de bu şekilde. Yine Süper Ender için gayet güzel bir kostüm gelmiş. Güncellemedeki favori kostümlerimden bir tanesi olan Poco'ya geldi sıra ve görmüş olduğunuz gibi bu da yine gizemli bir kostüm. Allah hocam Desperado Poco'yu da pis Poco'yu da bitirecek olan kostüm kesinlikle bu. Efektlerine bakmadım ama dış görünüşünden kendini belli ediyor. Şöyle bir de efektlerine bakalım. Vallahi güzel abi. Bence gayet güzel. Ultisi de yeşilli hali yani. Bence güzel abi. Dış görünüş çok güzel. Kafamızın sürekli yanması da yine güzel gözüküyor. Dynamike kostümüne geldik. Dynamike kostümü de görmüş olduğunuz gibi süper ender bir kostüm. Animasyonu da bu şekilde. Sürekli zıplayacağım mı hocam sen? Evet, sürekli zıplıyor yani, böyle devam ediyor. Oyun içerisindeki görüntü bu şekilde. Şöyle direkt ultiye attım. Yani ulti güzel duruyor. Düz vuruşumuz da yine gayet güzel duruyor arkadaşlar. Yani Süper Ender için yine bence çok iyi bir seçenek getirmişler. Gaz kostümüne geldim. Gaz kostümü de görmüş olduğunuz gibi yine sadece Süper Ender bir kostüm arkadaşlar. Animasyonunu gördünüz. Animasyonu çok güzel. Böyle bir de düz vuruşuna falan bakalım. Evet, düz vuruşundaki görüntü bu şekilde. Gittiği yerde patlıyor arkadaşlar. Yerde iz çıkarıyor. Oğlum öldürme animasyonu gibi lan bu. Hayaletin görüntüsü de çok güzel. Kalkan peki? Vallahi hocam 10 numara 5 yıldız. Süper Ender için yine gayet güzel bir kostüm geliyor. Yıllardır kostüm gelmeyen karakter Pam. Evet, Pam'in de görmüş olduğunuz gibi destansı bir kostümü oyuna eklenecek. Yine Cadılar Bayramı kostümü, Rip Pam falan yazıyor yani, ölü hali Pam'in. Vallahi ne yalan söyleyeyim, dış görünüş olarak efsaneviden de o Süper Ender borsacı Pam'den de güzel gözüküyor ama efekt de önemli hocam.
Valla efekt de güzel bence. Bir sıkıntı yok. Şöyle bir de taretine bakalım. Oğlum mezar taşı atıyor. Oo, mumlar falan var. Mezar taşı var. Bence güzel. Bence 10 numara 5 yıldız bir kostüm olmuş. Ve geldik Crow kostümüne. Crow kostümümüz de yine arkadaşlar gizemli kostümlerden bir tanesi. Biraz Anka Crow'u andırıyor. Ne yalan söyleyeyim yani. Anka Crow'u böyle 300 elmas vermek istemeyenler için 200 elmaslığını getirmişler gibi. Kostümün şöyle serisinden evet düz vuruşunu görüyorsunuz. Mavili sarılı ve hani yanma şekli de baya bir güzel ha robotların. O hoşuma gitti. Yani süperi çok hoşuma gittiğini söyleyeceğim. Anka Crow'a benzetiyordum. Anka Crow'un süperi bundan çok çok daha güzel gözüküyor. Ama sonuçta bu Anka Crow değil yani. Sonuçta aynı olması gerekmiyor arkadaşlar. Kendine göre bu da bence yine güzel duruyor. Yani kanatları falan bu da yine açıyor. Chester kostümüne geldik. Yine aynı temadan olan bir destansı kostüm bu da arkadaşlar. Animasyonu ve dış görünüşü bu şekilde. Böyle direkt ultisine basarak başlamak istiyorum. Evet, farklı bir efekt tabii ki görmüş olduğunuz gibi var arkadaşlar. Bunun ilk vuruşu bayağı bir güzelmiş. Yani sarı halinin gözükmesi çok güzel. Oo, ejderha falan geldi. O da güzel. Böyle patlatan geldi. Patlatanı da bir atalım bakalım. Evet, bu şekilde bir efekti var. Donduran geldi. Donduranı atıyorum. Yani böyle farklı farklı efektlere sahip. Son olarak da şu yavaşlatanı da basalım. Yani gayet yine güzel bir kostüm bu da. Ve çekilişini yapmış olduğumuz Hank kostümüne geldim. Arkadaşlar maalesef Süper Ender, yani Süper Ender kostümü vermişler bize. Animasyonu ve dış görünüşü bu şekilde. Kostümün dış görünüşü oyun içinde böyle gözüküyor. Şöyle direkt bir süpere basacağım. Evet, süperinin görünüşü böyle. Allah Allah. İçi boş gözüküyor. Allah Allah. Dolu bir şekilde başlayıp böyle boşa doğru gidiyor. Farklı bir efekte sahip bu da. Yani Süper Ender için güzel ama çekiliş için bize bunu vermiş olmaları beni bir tık üzdü ya. Keşke destansı gizemli verselerdi. Hank kostümüne geldi sıra. Dünya şampiyonası temasından olan bir kostümü bu da arkadaşlar. Muhtemelen o yüzden sadece elmasla satarlar diye düşünüyorum. Kendisi destansı bir kostüm ve animasyonu bu şekilde. Böyle bir düz vuruşuna bakalım. Oo, düz vuruş bence güzel. Ben beğendim hocam. Şöyle bir de süper. Allah süperindeki görüntü de güzel yani ama sadece elmasla alınabilecek bir kostüm için değer mi orasını pek bilemedim yani. Penguardian'a kayabilirim yani, onu alabilirim. Belle kostümüne geldi sıra, biliyorsunuz ki zaten bu Supercell Make kostümüydü ve bu da yine aşamalı kostüm bu arada arkadaşlar. Silahı inanılmaz büyük ve güzel duruyor. Şöyle bir de isterseniz efektlerine bakalım. Oo, kuyruklu mermi gidiyor ya resmen. Efekti bayağı bir güzel duruyor. Süperinde Allah süperi de yine güzel.
The Gold Arm Gang says hi.
Destansı için güzel bir Belle kostümü. Umarım aşamalıdan bunu beleşinden çıkartabiliriz. Brown arkadaşlar biliyorsunuz ki eski hali de geri geldi yani hocam. Bak bu yeni halini yapmışlardı. Eski halde oyuna geri geldi. Burada saf gümüş ve altın olarak da yine Mortis gibi oldu yani. 4 farklı seçenek oluştu. 3 yeni ender kostüm de oyuna eklenecek. Birincisi Vampirimo kostümü arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi dış görünüşü böyle. İkincisi kırmızı ceketli Rico kostümü. Üçüncüsü de kaçık Colette kostümü. Ben bunları arkadaşlar göstermeyeceğim. Zaten herhangi bir efekte sahip değil. Sadece dış Görünüş olarak görmemiz yeterli. Ve son olarak da Berry ve Clancy'ye de saf altın ve saf gümüş kostümler eklenecek. Bütün kostümler de bu şekildeydi. Güncellemedeki bütün detayları sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediysen like atmadıysan like atmayı unutma. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.